Dostlar, yeni videodan herkese merhabalar. Bugün sadece Brock oynayacağız. iki bin dört yüz doksan bir kupa ve kademe yirmideyiz. Videonun sonunda nereye gelmiş olacağız gerçekten merak ediyorum. Dostlar bu arada kanalımız elli dokuz aboneye ulaştı. Destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsan dostum abone olup beni daha da motive edebilirsin. Herkese iyi seyirler dilerim. Dostlar bildiğiniz üzere Brock en başta söylediğim gibi benim en sevdiğim karakterlerden, oynamaktan çok keyif alıyorum ve çok güçlü buluyorum. Map de değişti biliyorsunuz ve map tam Brock oynamalık çünkü çok geniş alanlar var. Gördüğünüz gibi saklanamıyor kolay kolay. Evet, üzüldün değil mi çaldığım için? Yapacak bir şey yok, olur öyle. Neyse, e, bu map'te gerçekten suyunu çıkaracağım Brock oynamanın. Çok keyifli çünkü bayılıyorum bu karaktere. Çok da güçlü olduğunu düşünüyorum. Koşma kardeşim o şekilde bana. Hop şöyle al bakalım üstüne. Hop yat bakalım. Güzel. Kile kile almak da nasip oldu diyelim. Şöyle şuraya kontrol edeceğim ama yok, kimse yok, olsa çıkar zaten. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Bakalım nerede ne var. Şuraya Leo varmış. İnan bilmiyorum ne yapıyorsun ne yapmıyorsun. Şöyle şuradan bir dördüncü yükümüzü alalım abi. Oldukça güçlüyüz. Fena durumdayız. Şöyle bir yat bakalım. İki tane vurduk. Güzel. Üç yükümüzü de buradan alalım. Acaba diğer arkadaş nerede? Direkt ultiyi koyacağım kafasına. Derken adam intihar mı etti? Ne yaptı abi? <laughs> Neyse güzel. İlk oyun ilk win. Evet bu arada ilk oyun sonunda kademe atladık. Kademe yirmi biriz. Devam ediyoruz. Şöyle hemen kutundan başlıyorum. Direkt hasarımız hasar ekleyelim. Zaten yeterince iyi vuruyoruz. Bir de bunları alın. Şuna baksana. Öldün mü kanka? Hop. Neyse en azından kutuyu vermedik diyelim. Ver dostum bunu. Sinirlendi, kızdın değil mi? Ben olsam ben de kızardım. Ama yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. üç yük. Vurduğumuzu bayıltırız gibi. Bu ne ya? İlk defa giriyorum bunu bu arada, goleme. Golem mi ne bu? Karakter mi ya da? Karakter olmaz. otuz beş K canı var. Maşallah dostum. Hop. Zınk. Güzel. Nereye? Sen de mi zınk? Olmadı. Hop. Gider misin? Skill kullanamıyorum. Birinin yeteneği mi bu? Galiba. E sorun yok. Sıkıntıda değiliz. Şöyle yaparsam ne olur sana? Hop. Zınk. Derken ah. Neyse güzel diyelim. İyi denemeydi. Buradan yedi kupayı koyduk cebe. Devam. Yine aynı yerde başladık galiba bir önceki oyunla. Hatta şuradaki elemanın elinden çalmıştım. <laughs> Yine çaldım. <laughs> Aynısı oldu. Ama dostum o kadar vurursan canımı yakma benim. Hop şöyle alır mısın? Hop. Ah. Şöyle bir tane al. Oh. Sizi burada harcayacağım ya. Burada ölmeyeceğim. Hissediyorum. Güzel. Snipe'ladık adamı. Sen de aşağıdasın dostum. Senin de canını okuyacağım. Merak etme.
Alır mısın? Almazsın. Hop. Acaba gitti mi oradan ya? Gitti herhalde. Ha, gitmemiş. Kanka duman geliyor alo. Sen de iyi. Lord Yasin. Ya o baza oynamayacaksın dostum. Baza oynamayı yasaklıyorum. Hop. Yat bakalım Yasin'cim. Şöyle bir çekleyelim, kontrol edelim. Derken ah işte bu, bu buna buna bir çözüm bulamıyorum ya. Yani o çalıya girmemem gerektiğini bilirsin ama girersin ya. Aynı o misal işte. Neyse, akıllanacağız herhalde. Şöyle bir şeyimiz var mı bakmak istiyorum gelen. Evet. Destansı ne veriyorsun? Teşekkür ederim. Çok iyi. Evet, iki bin beş yüz beş kupaya ulaştık. Şuradan karakterimizi de açıyoruz. Sırada ne seçelim? Bakalım. Gerçi her, her hangi karakterin ne yaptığını bilmiyorum. Aa, Mortis. Ama bir şey diyeceğim. Ben zaten kademe ilerlemesinden iki gün sonra Mortis gelecek. Ben o yüzden Tara mı açmalıyım acaba? Tara açmalıyım ya. Bilemedim gerçekten. Bence Tara açmalıyım. Bu ne, bu arkadaşa hiç bakmıyoruz. Buna bakmaya gerek yok. Bu zaten belli, bizlik bir şey değil. Bence Tara kartlara bakıp geleceğin zorluklara dolu olacağını görmüş ama endişelenme, sana özel bir fiyattan kendini koruyacak C G eşya satabilir. Bunu deneyelim ya bakalım. Alıştırma eğitim alanına bir gidelim bakalım. Evet. Düz vuruş animasyonu nasıl? Ha, kart atıyordu değil mi? Tamam, bu Hypercharge. Şöyle bakalım. Güzel. Ultisi ne yapıyor acaba? Attık. Ha, içine çekiyor ve vuruyor. Normal hasar vuruyor. Ha. Bir de Mortis'e bakmak lazım. Şöyle vur bakalım. Şöyle alan atın herkese mi yapıyor? Aynen. İyi de vuruyor. Tamam, bu fena değil. Bu cepte olsun. Bir de Mortis'e bakacağım. Normal vuruş animasyonu. Ha, adama doğru atılıyorsun. Ha. Adama doğru atılıyorsun. Peki düz vuruşta da gidiyor mu? Gidiyor. Ultisi ne yapıyor abi? Bilemedim ya. İkisi de çok iyi. Bir de bunun altındaki bar kırmızı ne yapıyor acaba? Onu da bilmek lazım. Hop. Ya sanki ben diğer arkadaşı daha çok beğendim ya. Bilemedim. Zaten Mortis'i alacağım abi birkaç güne. O yüzden evet evet. Gel bakalım. Gerçi hemen de açamıyorum ama Tara alalım abi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir an önce açmak istiyorum karakteri. Çünkü sürekli aynı karakterlerle oynamak birazcık sıkıyor. Böyle suikastçı istiyorum bir tane. Suikastçılar daha çok hoşuma gidecektir diye düşünüyorum. Şurada hemen doğduk, alalım sitemizi. Direkt adamlara koşacağım. Ne yapıyorsun kanka?
Şöyle yedim mi? Yedin ama bize kalmadı. Bu hoşumuza pek gitmedi. Şöyle yatar mısın? Aa! Aa! Ulan ya. Neredesin kanka? Adam bizi öldürüyor diye bu adam beni öldürdü herhalde ya. Yatar mısın artık? Ne olursun öl ya. Ne olur öl artık kanka, gözünü seveyim ya. Yani öl yani artık. Bu kadar uğraştırma insana. Neyse, iyi aksiyon yaşattı bize. Şurada biri var mı? Onu ben alayım. Evet, yatalım. Şurada. Aa! Hiç beklemiyordum biliyor musun? Çok yakındı ya. Neyse. Evet, yine bir baz var. Tabi şaşırıyor muyuz artık? Şaşırmıyoruz. Oynayın abi. Sadece baz oynayın, tamam mı? Başka hiçbir şey oynamayın sakın. Sizi öldürmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Oyun kazanmaktan daha çok keyif veriyor bana. Sen ne yapıyorsun? Hop. Ah. Ah ulan ya. Çok yakındı biliyor musun ya? Yat ama dostum, ne yapıyorsun? O kadar da değil. Güzel vurdu adam. Evet, seni gördüm. Şurada yer misin? Yat hadi. Ah be, ulan ultim olsaydı atmıştım ya. Aa, gelme. Hop. Şunu bir öldürsek o kadar güzel olacak ki. Ulan Ruski sen var ya sen. Adam bir yandan sıkıştırıyor, <laughs> ben bir yandan sıkıştırıyorum. Aynen dostum benim. Ah hadi. <laughs> Kim kimi koparırsa hadi bakalım. Ama bulutlar geliyor. Ne yapacağız abi? Harika. Adam daha iyi oynadı diyelim. Ne yapalım? E biraz da güçlü tabii. Neyse. Kademe yirmi ikideyiz. dört yüz yirmi beş kupadayız Brock'ta. Fena değil. Ne yapıyorsun orada? Galiba öldün kankacığım. Teşekkür ederim stackler için. Güzel başlangıç. Şöyle çıtırdan aşağı doğru inelim. Buraya girersem öleceğimi hissediyorum. Gelme bana. Tamam. Güzel, senden kurtulduk. Şöyle seni oradan çıkartayım mı?
Ya işte. Sana da bir hoş geldin. Vurduk ona da güzel. Ha, Rosa kanka seni çok severim ya. Hop. Zınk. Çok iyi ulti var ya. Güzel. Çok iyi abi. on kupayı koyduk buradan. Ulti çok iyi geldi hakikaten. Evet, oyunda karşıda baz yok. Keyifle oynayacağım bir oyun. Umarım böyle bir serseri kurşuna kurban gitmeyiz de sonlara doğru kalırız. Keyifle bitiririz oyunu. Şöyle deneyeceğim, yoklayacağım burayı kimse var mı diye. Şu anda yok gözüküyor en azından. Gider misin dostum? Şöyle alayım ben. Aha, onu heh, şöyle ya. Evet evet evet. Evet. Ayıyla kapış falan. Aynen. Alo. Sala beni. Benim gözüm şu kutularda ya. Şöyle bu sefer ben bekleyeceğim derken. Ah. Keşke otomatikte atmasaydım ya. Hop. Teşekkür ederiz. Şunu alayım abi. Alo, öldürme beni. dokuz yükteyim. Çok güçlüyüm. Burada ölmemem lazım. Sen bir git artık peşinden. Ve kaçmam lazım. Igor. Ya işte. Böyle her şey göründüğü gibi olmuyor dostum. Yamulturum seni. Evet şu. Aha. Ne yapıyorsunuz gibi? Gel buraya. Senin de on dört yük abi. Derken adam intihar etti. Güzel. İyi oyundu. İki tane baz attı karşıya. Baz olunca oyunda ben direkt iptal abi. Ne yapıyorsun kanka? Tövbe yarabbim ya. Alalım hemen iki yükle devam edelim yolumuza. Şöyle yukarıda bir mevzu var. Bazı seni gördüm dostum ama gelmeyeceğim. Derken sen bana gelmişsin. Ben sana sürpriz yapmaz mıyım? Yatalım. Hak ettin abi. Öyle karakterin güçlü diye üzerime koşmayacaksın. Anladın mı? Saygı göstereceksin biraz. Şurada mısın? Hop. Hop. Yat. Yat. Ah, yakındı. Güzel. Bak çok keyifliyim abi şu an. Gerçekten çok keyifliyim. Yapma onu be. Yapma ya. Ah, şom ağzıma. Neyse, keyifliydi. O bazı öldürmem bana keyif verdi, yeter. Dostlar bu arada bu karakteri benden çok daha iyi oynayanınız vardır ki zaten ben çok aşırı iyi oynamıyorum öyle. Sizden ricam bana birazcık taktiklerinizi söylemeniz. Hani varsa özellikle oynarken uyguladığınız, abi ben şunu yapıyorum veya şunu yapmıyorum gibi. Çok mutlu olurum. Belki de oyunumu geliştirmeme fayda sağlarsınız. Lütfen yorumlarda belirtin. Şimdiden teşekkür ederim. Blue Pro. Bu Kenji miydi bu karakter? Neydi ya? Hop, bak geri bas. Evet, bir can dolduralım. Gelecek o bana. Acaba bunun atılması falan var mı ya? Hiç bilmiyorum da.
Sen yaklaşma. Ah be, ulan diğeri öldü bu arada ya. <laughs> Neyse. <laughs> Güzel. Son oyunda videoyu burada noktalamak istiyorum dostlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sizlerden ricam kanala abone olmanız. Ne kadar abonem olursa ben o kadar motive olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.